Acılar olmadan insan olgunlaşamaz mı?
Yakışıklı düşündüm, hiç mümkünü yok. Yani değersiz olur. Çok çok değersiz olur. Yani cennetin falan hiçbir şeyin anlamı kalmaz. Cennetin derelerine böyle bakarsın. Cennetin evlerine böyle bak. Hiçbir şeyin anlamı olmaz. İllaki gerekiyor. Ben bunu şimdi kitap olarak hazırlıyorum ama hakikaten anlatması çok güç. Yani bayağı güç. Çok fazla ayet kullanılması gerekiyor. Ee, o ayetlerin toplamında, mantıkların toplamından çıkarılabilir.
Evet.
Yani o kadar fazla ayet işaret ediyor ki. Ama dolaylı dolaysız işaretler var. Hepsinin toplamından çıkar. Ama işte başlayalım bir şekilde. Önce ayetleri toplayın getirin.
İnşallah.
Ee, bir şekilde başlamamız gerekiyor. En hayati de konudur. Bu konuda hiç kitap yazılmamıştır.
Evet.
Hiç yani tarihte yok.
Evet.
En hayati konudur ama bu. En hayati, imtihanın en önemli sırrı işte budur. Bu konudur. Ama hiç kitap yok. Ama yazılmaması da hayırlı. Çünkü imtihan için bu gerekiyor zaten. Çünkü sırrı verirsen kendi bulması gerekiyor çünkü bunu.
Evet.
Kendi düşünüp bulması gerekiyor. Ama biz yine ahir zaman artık artık kıyamet yaklaşmış. E, kitabını hazırlayacağız.
İnşallah.